Hangisi bu kişilerden bir suçlu? Bu kişilerden biri gerçekten polis tarafından çok aranan bir suçlu. Cevap A ve cevap B arasında kim olabileceğini bulabilecek misin? Resme dikkatlice bakın ve cevabınızı yorumlara yazın. Ve onu video sonundaki cevapla karşılaştırın. Sonunda çözümü açıklamadan önce lütfen bu TikTok'u beğen ve arkadaşına paylaşarak hanginizin daha zeki olduğunu öğrenin. Kronometreyi başlatıyorum. Bu TikTok'u beğenmeyi unutma. Lütfen abone ol. İşte bu bulmacanın çözümü. Eğer cevabın A olduğunu söylediyseniz, haklısınız. Bakın, perukla saklandığını görebiliriz. Bu da onun aranan kişi olduğu anlamına gelir.